Evet, son kategorilerdeyiz değerli misafirler. Türk Çim Genel Müdürümüz Sayın Gamze Tuncel'i ödülleri takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Gamze Hanım'a bu alkış az bile. Efendim, birkaç ödülümüz var. Hemen davet edeceğim değerli isimleri. Bu yılın en iyi tematik ve yenilikçi uygulama ödülünün sahiplerini alkışlarla sahneye davet edeceğiz. Dikey Bahçe uygulamasıyla Silvanus Dikey Bahçeler. Acıbadem Üniversitesi Kerem Aydınlar Peyzaj uygulamasıyla Natural Peyzaj. Metro Garden Dikey Bahçe Sistemleriyle PM Peyzaj ve Sualtı Peyzaj uygulamasıyla Rota Peyzaj ödüle layık görüldüler efendim. Ödül alanları tebrik ediyoruz. Gamze Hanım'a teşekkür ediyoruz.